Subutay.
Ben Noyan Subutay, Kudretli Geyhatu'nun elçisi olarak geldim.
ATV ekranlarının en çok izlenen dizilerinden olan Kuruluş Osman'ın son bölümünde diziye Moğol hükümdarı Geyhatu'nun komutanı olarak Noyan Subutay katıldı. Kuruluş Osman'a katılan bu yeni karakterin kim olduğu dizinin hayranları tarafından araştırılmaya başlandı. Kuruluş Osman'a yeni katılan Noyan Subutay kimdir? Tarihte Noyan Subutay diye birisi var mıdır? İşte sizler için hazırladığımız Noyan Subutay'ın gerçek hayat hikayesi. Videomuza başlamadan önce bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Onlar Timuçin'in dört köpeğidir. Alınları bakırdan yapılmıştır. Çeneleri makas, dilleri delip geçen tığ gibidir. Kafaları ise demirdendir. Kırbaç gibi kullandıkları kılıçları vardır. Savaş günü geldiğinde düşmanın etini yalayıp yutarlar. Dikkatli olun. Onlar artık zincirlerinden kurtuldular ve neşeyle salyalarını akıtıyorlar. Bu dört köpek Cebe, Kubilay, Çelme ve Subutay'dır. Cengiz Han'ın sağ kolu olarak Subutay, cesur ve güçlü bir strateji uzmanı ve generaldi. Ünlü Moğol liderlerinin imparatorluklarını genişletmesine yardımcı olmada güvenilir bir tercihti. Moğollara küçük yaşta katılmasına rağmen Subutay'ın inanılmaz yetenekleri Cengiz Han'ın savaş köpeklerinden biri olmasını sağladı. Bahadır lakabıyla da bilinen Subutay, hem ünlü Moğol hükümdarı Cengiz Han'a hem de onun varisi ve oğlu olan Ögeday Han'a hizmet etmiştir. Moğol İmparatorluğu'nun en ürkütücü generallerinden biri olan Subutay, Asya ve Avrupa'da çetin geçen sayısız sefere gönderilmiştir. Subutay'ın 1160 ile 1170 yılları arasında doğduğu varsayılır. Kaynaklarda genellikle 1176 yılında doğduğu söyleniyor.
Bu general Moğol kabilesi olarak kabul edilmeyen Uriankahi adında bir kabileye mensuptu. Bu insanlar ormanlarda yaşar ve Moğolların aksine binicilikle değil kürk ticareti ve demircilikle uğraşırdı. Subutay'ın bir demircinin oğlu olduğu ve bir kaynakta da babasının ismi Kaban olduğu söylenir. Bir demirci olarak Subutay'ın babası silahlar ve pişirme kapları gibi kırık metal nesneleri onararak Moğollara hizmet etmiş olabilirdi. Belki de genç Subutay Moğollarla bu şekilde tanışmıştı. Subutay, Cengiz Han'ın ordusuna gençken katılmıştı. Bir kaynağa göre Moğol ordusuna katıldığında sadece 14 yaşındaydı ve savaşa katılmayacak kadar küçük olduğu için Cengiz Han'ın kapı görevlisi olarak atandı. Bu pozisyon sayesinde Moğolların savaş sanatını öğrenmeye başlayan Subutay'ın binicilikte hiç tecrübesi yoktu. Ormanda yaşayan biri olarak bu yetenekten yoksun olduğu için ata binmeyi yanında görevlendirildiği bir Moğol subayından öğrendi. Bu subay aynı zamanda yay kullanmayı da öğretti ve daha sonra bu ikisini birlikte kullanmayı da Subutay'a öğreten oydu. Moğol ordusunu hafife alınmayacak bir ordu haline getiren şey işte bu at ve yayı birlikte kullanabilmeleriydi. Subutay Noyan, Moğol ordusunda en alt basamaktan başlayıp en üstlere kadar çıktı ve Cengiz Han'ın bey takımının bir parçası oldu. Bu durum çoğu kez Moğol liderlerinin insanları liyakatlerine göre atadığının kanıtı olarak gösterilir. Çünkü Moğol olmayan sıradan bir vatandaş olan Subutay onun ordusunda yükselebilmiştir. Askeri bir komutan olarak Subutay büyük ihtimalle batıya yaptığı seferleriyle tanındı. Bu seferlerde Subutay aralarında Rusların, Lehlerin ve Macarların da bulunduğu düşmanlara karşı Moğol ordusunu komuta etmiştir. Bu savaşlar sırasında Subutay çok yönlü bir general ve strateji uzmanı olduğunu herkese göstermiştir. Genellikle en büyük zaferi olarak söylenen Mohi Savaşı buna örnek olarak gösterilebilir. Bu savaş 1241 Nisan'ında Batuhan ve Subutay önderliğindeki Moğollarla Macar Kralı 4. Bela komutasındaki Macarlara karşı yapılmıştır. Macar askerlerinin kullandığı arbaletlerin yoğun ateşi altında kalan Moğollar normalden çok daha fazla ağır yara aldı. Daha fazla kayıp vermemek için normalde kuşatma zamanında kullanılan bir teknik olan askerlere taşlarla karşılık vermeye karar verdi. Aynı zamanda Moğollar Macarların yanından dolaşıp arkasına geçerek onları gafil avlamasına yardımcı olacak bir köprü geçici olarak nehrin aşağısına inşa edildi.
Subutay'ın komutasındaki Moğol ordusu Doğu ve Orta Avrupa'nın büyük bir kısmını tahrip etti. 1241 yılının sonlarına doğru Subutay Kutsal Roma İmparatorluğu'nu işgal etmeyi planlarken Ögeday vefat etti ve Moğol güçleri yeni büyük hanını seçmek için evine döndü. Eğer Ögeday ölmeseydi Moğolların saldırıları karşısında hiçbir Avrupa ordusunun duramayacağı söylenmiştir. Beni sabırla buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ben tarihini seven adam. Allah'a emanet olun.
Subutay. Ben Noyan Subutay, Kudretli Geyhatu'nun elçisi olarak geldim.